Merhaba sevgili arkadaşlar. İsmim Fatih MUTLUEL. TÜBİTAK Raylı Ulaşım Teknoloji Enstitüsü'nde baş uzman araştırmacı olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Efficiency Challenge Liseler Arası Elektrikli Araç Yarışlarında Danışma ve Değerlendirme Kurulu üyesiyim.
Liseler Arası Efficiency Challenge Elektrikli Araç Yarışları Kurallar Kitapçığı teknofest nokta org nokta tr adresinde yarış şartnamesi başlığında yayınlandı. Bütün takım üyelerinin ve danışman öğretmenlerin kurallar kitapçığını en az bir kere baştan sona okuyup bütün kurallara hakim olmasını bekliyoruz. Ve yarış haftası teknik kontroller sürecinde bu yarış kurallarından mesul olduğunuzu hatırlatmak istiyoruz. Etkinlik takvimine bakacak olursak,
on Ocak yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında başvurunuzu tamamlamış ve gelişme raporunu sisteme yüklemiş olmanız gerekiyor. Geçen senelerden farklı olarak gelişme raporunu bu sene başvurunuzla birlikte sisteme yüklüyor olacaksınız. Mart ayı içerisinde çevrim içi eğitim programı kapsamında hazırlanan videolar sizin erişiminize sunulmuş olacaktır. on yedi Mart iki bin yirmi iki tarihi itibariyle de gelişme raporunun sonuçlarını ilan edilmesi planlanıyor. Sizlerden beklenen taahhütname ve muvafakatnamelerin sisteme yüklenmesi için son tarih yirmi dört Mart iki bin yirmi iki. Takımların geri çekilme bildirimi ve üye değişiklikleri için ise son tarih yirmi Haziran iki bin yirmi iki. on altı yirmi Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında teknik tasarım raporu ve videolarının sisteme yüklenmesi gerekmektedir. Ayrıca takım, e, bu kategoride başvuruda bulunduysa tanıtım ve yaygınlaştırma raporunu da sisteme yüklemesi gerekmektedir. Teknik tasarım raporu sonuçları bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde ilan edilecektir. on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yarış haftası kayıtlarımız başlıyor ve yirmi yirmi iki Temmuz tarihleri arasında teknik kontroller devam ediyor. Final yarışlarımız yirmi üç yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki tarihlerinde tamamlanıyor ve ödül törenimiz yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde. Yarış haftası sonucunda dereceye giren takımlar otuz Ağustos dört Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında gerçekleştirilecek Teknofest araç sergisine katılmaya hak kazanacaktır. Yarışlara Türkiye, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde eğitim gören tüm lise ve dengi okul öğrencileri, Türkiye'deki Bilsem, Gençlik Merkezleri, Deneyap Teknoloji Atölyeleri, Bilim Merkezleri ve Bilim Atölyelerinin lise seviyesindeki öğrencileri takım halinde başvuru yapabilir. Başvuru lise ve dengi okullar ile Bilsemlerde öğretmen, gençlik merkezleri, Deneyap Teknoloji Atölyeleri, bilim merkezleri ve bilim atölyelerinde eğitmen tarafından yapılır. Kurallar kitapçığında öğretmen ve eğitmen, danışman öğretmen olarak adlandırılır.
Başvurular on Ocak iki bin yirmi iki ile yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında, e, belirtilen sistem üzerinden çevrim içi olarak yapılır. Gelişme raporu başvuru tarihlerinde sisteme yüklenir. Geçen seneden farklı olarak takım danışman öğretmenler dahil en az beş, en fazla on beş kişiden oluşabilir. Takımların iki statik, iki dinamik olmak üzere en az dört adet video hazırlamaları gerekiyor. İlk video ön teknik kontrol videosu. Ön teknik kontrol videosunda takımların teknik tasarım ve dinamik sürüş videoları kapsamında çalışmalarını teşvik etmek ve yarış alanına hazırlıklı olarak gelmelerini temin etmek amacıyla aracın tüm parçalarını ve hareket kabiliyetini gösteren, belirtilen format ve tarihlerde başvuru sistemine yüklenen detaylı bir videodur. Video başlangıcında takım kaptanı veya bir üyesi adı, soyadı ve takım adını söyleyerek kendisini tanıtır. Video içeriğinde detayları kurallar kitapçığında belirtilen başlıkların sırası ile görüntülenmesi ve aynı zamanda her bir başlığın özellikleri ve nasıl yapıldığına dair teknik bilgilerin verilmesi gerekir. Video en az beş dakika, en fazla on dakika olmalıdır. Video D D K tarafından dikkatli olarak izlenir, aracın yarış için hazır olup olmadığı ve başlıkların istenen formata verilip verilmediği değerlendirilip puanlanır. Ön teknik kontrol videosunun eksik, yanlış veya istenen formatta yüklenmemesi durumunda takımlara yirmi beş watt saat ceza uygulanır. İkinci videomuz yerli ürün tanıtım videosu. Kurallarda yapılan değişiklikle bu sene ilk defa takımlardan en az bir adet yerli ürün geliştirmesi bekleniyor. Takımların yerli olarak ürettikleri ürünleri detaylı olarak anlattıkları ikinci bir videomuzda yerli ürün tanıtım videosu. Takımların ürettiği her bir yerli ürün için beşer dakikalık video hazırlaması bekleniyor. Ürünü araç üzerinde veya tek başına göstererek kurallarda belirtilen yöntemlere uygun olarak nasıl tasarladıklarını, sistemin nasıl çalıştığını anlatmaları gerekiyor. Videoda anlatılan ürünün araç üzerinde kullanılan ürünle aynı olup olmadığı yarış haftası detaylı olarak kontrol edilecektir. Ön teknik kontrol videosu yüz puan, yerli ürün videoları ise yirmi beş puan üzerinden değerlendirilecektir. En yüksek puanı alan takım ön teknik video ödülü almaya hak kazanacaktır. Üçüncü videomuz dinamik sürüş testi videosu. Dinamik sürüş testi videosu geçen senelerden hatırlayacağınız gibi aracın hareket ve manevra kabiliyetinin dinamik olarak ölçülmesi için elli metrekarelik düz bir alandan en fazla iki ileri bir geri manevra ile iki direk arasında sekiz çizmesi ve aracın başlangıç noktasına girilmesini içeren videodur.
Yine videoda kullanılan araç ile yarış haftası teknik kontrole giren aracın aynı olup olmadığı detaylıca kontrol edilecektir. Dinamik sürüş videosu yüklenmemesi durumunda takımlara yirmi beş watt saat ceza uygulanacaktır. Dördüncü ve son videomuz fren testi videosu. Fren testi videosu aracın frenlerinin kurallar kapsamında çalışıp çalışmadığının gösterildiği videodur. En fazla iki dakika ve altmış megabayt ölçüsünde olması istenmektedir. Aracın görüntü açıları ve kalitesi değerlendirmede önemlidir. Videonun ilk beş on saniyesinde aracı kullanacak takım kaptanı veya sürücü adı, soyadı ve takım adı ile tanıtım yapar. Fren testi videosu aracın frenleme performansını belirler ve şekil ikideki gibi yaklaşık on derecelik eğim içeren bir zeminde yapılmalıdır. Videolar herhangi bir video paylaşım platformunda belirtilen son tarihe kadar paylaşılabilir. Videonun istenen formatta yüklenmesinden danışman öğretmen sorumludur. Dinamik sürüş testi ve fren testi videosu ön teknik kontrol videosu ile birleştirilmez. Ayrı videolar şeklinde yüklenir. Yarışmaya hazırlanan takımlara verilecek destekler de üçe ayrılmış durumdadır. Birincisi hazırlık desteği. Gelişme raporunda başarılı bulunan takımlara araçlarını yapabilmeleri ve geliştirebilmeleri için parçaların temini için aktarılan otuz bin T L tutarındaki destektir. Hazırlık desteği taahhütnamede belirtilen şartlar kapsamında ve belirtilen kalemler için kullanılır. Harcamaların yapılması ve varsa uygun olmayan harcama tutarının iadesi konusundaki sorumluluk danışman öğretmene aittir. İkinci destek araç taşıma teşviki. Araçların belirtilen alanlara taşınması kapsamında on bin T L'ye kadar destek verilir. Teknik tasarım raporu değerlendirmesinde başarılı olan ve on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki Körfez yarış pistinde kayıt işlemlerini tamamlayan takımlara beş bin T L, otuz Ağustos dört Eylül tarihleri arasında Teknofest alanındaki araç sergi alanına davet edilen ve katılım sağlayan takımlara da ilave beş bin T L taşıma desteği verilir. Üçüncü destek işbirliği destekleri. Takımlar imkan ve başarılarını arttırmak için yarış öncesi ve haftasında kamu ve özel sektör ile işbirliği yapabilirler. Araç üzerinde TÜBİTAK tarafından takıma verilen logoların kullanımı için aracın ön kaput ve sağ kapısına herhangi bir görsel malzeme uygulanmaması gerekir. Yapılan işbirlikleri kapsamında takımlar yarış alanında araç üzerinde ön kaput ve sağ kapı harici tanıtım materyalleri kullanabilirler. on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki yarış haftasının ilk günüdür. Yarışın ilk günü takımın, takımdaki tüm üyelerin katılımı ile kayıt yapılır. Diğer günler kayıt yapılamaz. Kayıtta alandaki tüm üyelerin resmi ve öğrenci kimlik kartlarının bulunması zorunludur.
Kayıt süreci tamamlanınca tüm takımlara kura ile ilk teknik kontrol randevusu verilir. Randevu saatini takip etmek ve aracın hazır olması takımın kendi sorumluluğundadır. Randevu saatinin ilk beş dakikası kontrole girmeyen takım hakkını kaybeder ve teknik kontrol hakkından düşülür. Dinamik sürüş ve fren testleri teknik kontrolün ilk aşamasıdır. Dinamik sürüş ve fren testlerini geçemeyen takım diğer kontrollere giremez. Kurallar kitapçığında sayfa on altı şekil üçte verilen parkuru yüz seksen saniyelik sürede tamamlamalıdır. Parkurun sonunda yapılması gereken on iki metrelik geri manevra bu süreye dahildir. Parkurun geometrik verileri yaklaşık olarak kurallar kitapçığında belirtilmiştir. Parkurun toplam uzunluğu geri manevra ile birlikte yaklaşık iki yüz metredir. Dinamik sürüş ve fren testleri için takımlar en geç yirmi bir Temmuz iki bin yirmi iki Perşembe günü saat on altıda sıraya girmek zorundadır. Testi başarıyla geçen takımlar teknik kontrole alınır. on bölümden teknik kontroller mekanik, motor, motor sürücüsü ve benzeri on bölümden oluşur. Araçlar her bölümde ilgili D D K üyelerince kontrol edilir. Başarılı olan araç bir sonraki bölüme geçer. Herhangi bir bölümde başarısız olan araç teknik kontrol dışına alınır. Her bir takıma her bir teknik kontrol için eksiklerini gösteren rapor verilir. Takımlara toplamda en fazla dört kontrol hakkı verilir. Takımlar haklarının tamamını kullanmak zorunda değildir. Takımlar dört haklarından en fazla üçünü teknik kontrollerin ilk iki günü kullanabilirler. Teknik kontrollerin son günü yalnızca bir teknik kontrol hakları bulunur. Teknik kontrol için garaja alınan araçla birlikte aynı anda her takımdan en fazla üç kişi garaja alınır. Danışman öğretmenler teknik kontrol garajına alınmaz. Takımlar teknik tasarım raporlarının bir kopyasını teknik kontrol garajına getirirler. Teknik kontrollerin ilk gününde dinamik sürüş testinden sonra birinci teknik kontrolde etiket alan takımların yarış sonu toplam enerji tüketiminden yirmi watt saat düşürülür. İlk teknik kontrolde kontrol listesinde bulunan maddelerden en fazla iki maddede eksiği olan takım, en geç teknik kontrollerin ikinci gününde gerçekleştirilecek ikinci teknik kontrolde başarılı olursa enerji tüketiminden on watt saat düşürülür. Dördüncü teknik kontrolde başarılı olarak yarışmaya katılmaya hak kazanan takımın yarış sonu toplam enerji tüketimine de on watt saat eklenir. Teknik kontrollerde takımlara eksiklerini takip edebilmeleri için her kontrol sonrası teknik kontrol belgesi verilir. Bir sonraki teknik kontrolde takımın kontrol listesindeki eksiklikleri öncelikle incelenir.
Final yarışları belirtilen kurallar kapsamında iki defa yapılır. Birinci final yarışı yirmi üç Temmuz iki bin yirmi iki, ikinci final yarışı yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki Pazar günü yapılır. Birinci final yarışında araçların piste yerleşme sırası, teknik kontrollerde yarış etiketi alma sırasına göre, ikinci final yarışının sıralaması ise birinci final yarışının sonucuna göre belirlenir. Yarışa katılacak araç sayısının fazla olması durumunda her iki final yarışı da iki grup halinde yapılabilir. Sportif yarış kuralları gereği yarışa katılmış bir takımın yarışı bitirmiş olarak kabul edilebilmesi için yarışı verilen süre içerisinde pit alanında bitirmiş olması gerekir. Örneğin bir tur atıp pite giren takım yarışı bitirmiş sayılırken beşinci turunda arızalanıp yolda kalan araç yarışı bitirmiş sayılmaz. Yarış sonunda tüm takımlar teknik kontroller ve fren testi için teknik kontrol alanına alınır. İlk önce sadece tur sayısı ve pistteki centilmenlikle ilgili konularda yarış turlarını tamamlayan takımların toplam puanlarına göre geçici sonuçlar açıklanır. Geçici sonuçlarda yalnızca tur sayısı ve pistteki centilmenlikle ilgili konulara göre on beş dakika içinde TOSFED'e itiraz hakkı vardır. Takımlar kesin sonuçlarda enerji tüketimi, ödül ve ceza puanlarına on beş dakika içinde TÜBİTAK'a itiraz edebilirler. D D K tarafından değerlendirilen itirazlar e-posta olarak takımlara bildirilir. İkinci kez itiraz kabul edilmez. Kayıt yapılmasının ardından yarışların bitimine kadar araçlar her gün saat yirmi bir sonrası takım çadırında bulunmak zorundadır. Takım çadırları her gün kontrol edilecek ve aracı çadırda olmayan takımlar diskalifiye edilecektir. Gün içinde sıfır sekiz yirmi bir sıfır arası araçların alan dışına çıkışına izin verilir. Aracın alan harici sahil ve benzeri mekanlarda tamir edilmesi durumunun tespitinde takım diskalifiye edilir. Takım yerleşkesinin bulunduğu ortak alanlarda güvenlik açısından araçların motor çalıştırmadan hareket ettirilmesi zorunludur. Aksinin tespiti durumunda takımlara on watt saat ceza uygulanır. Yarış haftasında yarışın idari, sportmenlik ve etik kurallarını ihlal ettiği tespit edilen takımlara veya takım üyelerine D D K tarafından ceza puanı, yarıştan men ve benzeri cezalar uygulanabilir. Ödülleri inceleyecek olursak, performans birincilik ödülü bu sene güncellenerek kırk bin T L'ye çıkarıldı. İkincilik ödülü otuz bin T L, üçüncülük ödülü ise yirmi bin T L olarak güncellendi. Yarışma tarihi boyunca kendi kategorisinde en düşük enerji tüketimine sahip takıma verdiğimiz verimlilik rekor ödülü bu sene on beş bin T L olarak güncellendi. Teknik tasarım ödülü ise on bin T L tutarında.
Ön teknik kontrol video ödülü on bin T L, görsel tasarım ödülü on bin T L, kurul özel ödülü on bin T L, birinci yerli ürün teşvik ödülü yirmi bin T L, ikinci yerli ürün teşvik ödülü on sekiz bin T L, üçüncü yerli ürün teşvik ödülü on altı bin T L olarak güncellendi. Tanıtım ve yaygınlaştırma ödülü tutarı ise üç bin T L. Son olarak final yarışı konseptine de bir göz atacak olursak, bu sene liseler arası Efficiency Challenge yarışlarımız Körfez Yarış Pisti'nde gerçekleşecek. Körfez Yarış Pisti dokuz virajdan oluşmakta ve toplam pist uzunluğu bin dokuz yüz elli metredir. Yarış saat yönünde gerçekleşmektedir. Yarışta her aracın en fazla altmış beş dakika içerisinde yirmi turu tamamlaması beklenmektedir. Atılan fazla turlar değerlendirmeye alınmayacak olup toplam geçerli tur sayısı yirmi olarak değerlendirilecektir. Yarış formülü takımları mümkün olduğunca yirmi turu tamamlamaya özendirecek şekilde güncellenmiştir. Güncellenen formülümüzü sayfa altmışta gördüğünüz üzere geçerli tur sayısı elli ile çarpılıyor ve tur başına tüketilen enerji değeri üç ile çarpılıp bu değerden çıkarılıyor. Buna varsa ödül puanınız ekleniyor ve varsa ceza puanınız bu toplam değerden çıkarılarak yarış sonu puanınız hesaplanıyor. Umarım hepiniz için faydalı bir bilgilendirme olmuştur. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.